Ağız kokusu e, diş etinden ve ağız içerisinden kaynaklanıyorsa hastanın e, diş eti tedavileri gerekiyorsa küçük cerrahi müdahalelerle diş eti ceplerinin elimine edilerek tedavi edilebilir. Bakterilerin azaltılmasına yönelik antibakteriyel ağız gargaraları, antibakteriyel diş macunları, e, bir uygun bir diş fırçası, diş ipi kullanımı, arayüz fırçası kullanımı yapılarak hastada ağız kokusu önlenebilir. Gargaralar yapılırken özellikle hastaların ağızlarını sadece çalkalama hareketiyle değil, bu değil, hastanın başını geriye atarak gargara şeklinde bir e, gargaralama yöntemi yapması gerekir. Böylece eğer hastada burun akıntısı söz konusuysa orada biriken bakterilerin e, temizlenmesi ve ağız kokusunun önlenmesine büyük katkıda olacak, katkısı olacaktır. Ağız kokusunun önlenmesinde ayrıca dilin fırçalanması çok önemlidir. Çünkü bakteriler sadece diş eti cebi içerisine değil, dil yüzeyine ve protez yüzeylerine de yerleşir. Özellikle hastalarımız protez kullanıcısıysa protezlerin de antibakteriyel özel protez diş macunlarıyla ve ağız gargaralarıyla temizlenmesi gerekir. E, ağız kokusunun önlenmesinde genellikle yiyeceklerle de ilgili olması nedeniyle sabahları kahvaltıda yenilen peynir e, ağız kokusuna neden olur. E, bu tip e, kokuların giderilebilmesi için kahvaltı sonrasında hastaların dişlerini ve dillerini fırçalamalarını öneriyoruz. Ayrıca ağız kokusunun önlenmesinde su içilmesi de çok önemlidir. Zaten sağlıklı bir kişinin su içmesi öneriliyor. Ağız kokusu açısından da ağzın kuru kalmaması ağız kokusunu önler.